Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay, iki renkli hoş bir örneğin anlatımını yapmaya çalışacağım. Orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanıyorum. 3,5 numarada şişle örümü yapacağım. Modelimiz için bizim ilmek sayımızın 8'in katları olması yeterli. Şu an benim şişimde 32 ilmeğim var. Ve 32 ilmeğimi şimdi ikinci sırasında sadece bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim arka yüzden. Kenar ilmeğimi örerek başlıyorum. Şimdi bu sıramda bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum bir sıra. Bütün ilmeklerimi ters örerek ikinci sıramı da, ilk sıramı pardon tamamladım. İpimi önden aldım, kendimden tarafa son ilmeğimi, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sizler isterseniz kenar ilmeklerinizi nasıl biliyorsanız öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben son zamanlarda bu şekilde yapıyorum. Son ilmeği, kalan ilmeği örmeden alıp daha sonra sıra başında örerek örgüme başlıyorum sırama. Yine kenar ilmeğimi örerek, düz örerek sırama başladım. Şimdi bu ikinci sıramızda bütün ilmeklerimizi örgümün ön yüzündeyim ve ters olarak örüyorum. Arka yüzde bir sıra ters örmüştük bütün ilmeklerimizi. Şimdi ön yüzde de yine bir sıra ters olarak örüyoruz. İkinci sıramızda. Şimdi bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Bütün ilmeklerimizi ters örerek. Bütün ilmeklerimi ters örerek ikinci sıramın sonuna geldim. Şimdi üçüncü sıramıza başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örerek başlıyorum üçüncü sırama. Burada da bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz üçüncü sıramızda.
Böylelikle arka sıramızda iki sıra haroşa elde etmiş oluyoruz. Şimdi bu sıramızda düz örerek tamamlayalım. Bütün ilmeklerimi düz örerek 3. sıramı tamamladım. Şimdi ön yüze geçiyorum. Gördüğünüz gibi ön yüzde 2 tane haroşa sırası elde etmiş olduk. Şimdi 4. sıramıza başlıyoruz. Yine kenar ilmeğimi örerek başlıyorum. Şimdi bu kenar ilmeğimden sonra ön yüzde 4. sırada bir kenar ilmeğimden sonra 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 düz ilmek ördüm. Kenar ilmeğimden sonra 2, 4, 6 düz ilmek ördüm. İpimi kendimden tarafa alıyorum ve hemen arkasından gelen bu iki ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. İplerimiz hep ön yüzde olacak arkadaşlar. Ve yine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 düz ilmek örüyorum. 2 ilmeğimi örmeden almıştım. 2 ilmeğimden sonra 2, 4, 6 düz ilmek ördüm. İpimi yine öne alıyorum ve 2 ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum ve yine burada 6 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yine ipimi öne alıyorum. 1, 2, pardon, 2 ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 düz ilmek örüyorum. İplerimiz bu ilmeklerimizi örmeden aldığımız zaman bu iplerimiz hep ön tarafta olacak. Ve ipimi ön tarafa alıp kenar ilmeğimi örmeden sıramı tamamlamış oluyorum. Arka yüze geçiyorum.
Şimdi ön sırada 6 düz ördüğümüz ilmeklerimizi burada da 6 ters ilmek olarak örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi örgümün arka yüzünde ilmeğimi arka tarafa alıyorum. Yani örgümün ön yüzünde kalacak ipim, pardon. İpim bu taraftayken yine aynı ilmeklerimi örmeden sağ şişime alıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum ve yine örmeye devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ters ilmeğimi örüyorum. Yine ipimi ön tarafa örgümün ön yüzüne alıyorum. İpimiz hep örgümüzün ön yüzünde olacak ilmeklerimizi örmeden aldığımızda buradaki iki ilmeğimi yine örmeden alıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tersimi örüyorum. Yine ipimi karşı tarafa alıyorum. Buradaki iki ilmeğimi yine örmeden alıyorum. İpimi kendimden tarafa alıyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 ters ilmeğimi örerek sıramı tamamlıyorum. Ön yüze geçiyorum. Kenar ilmeğimi örerek sırama başlıyorum. Artık burada yapacaklarımız belli arkadaşlar. Ön yüzde 6 düz, 2 ilmeği örmeden al. Arka yüzde de 6 ters, 2 ilmeği örmeden al. Bu şekilde ilerliyoruz. Yine 6 düzümü örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 6 düzümü örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. İpimiz hep örgümüzün ön yüzünde olacak. 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. Daha sonra tekrar 2, 3, 4, 5, 6 düzümü örüyorum. İpimi kendimden tarafa alıyorum yine. 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 düzümü örüyorum. Bakın modelimiz kendini göstermeye başladı.
İpimi ön tarafa alıyorum. Buradaki iki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve tekrar ipimi arka tarafa alıp buradaki 6 düzümü örüyorum. 3, 4, 5 ve 6. İpimi öne alıp kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka yüze geçiyorum. Arka yüzde de yine aynı şekilde 6 ters örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. İpimi karşı tarafa alıyorum. Örgümün ön yüzüne 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi kendimden tarafa alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İpimi karşı tarafa alıyorum. 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. 6 ters ilmeğimi örüyorum. 3, 4, 6 tersimi örüyorum. Yine 2 ilmeğimi ipim karşı taraftayken örmeden alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tersimi örüyorum ve kenar ilmeğimi alarak bu sıramı tamamlıyorum. Tekrar devam ediyorum. 6 düzümü örüyorum. 3, 4, 5, 6. İpimi kendimden tarafa alıyorum. Çünkü örgümün ön yüzündeyim. İpimiz hep ön yüzde oluyor ve yine aynı iki ilmeğimi örmeden alıyorum. 6 düzümü örüyorum. 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. Modelimiz çok kolay arkadaşlar, gördüğünüz gibi. 2 ilmeği örmeden aldım. Ve evet, ilk modelimizi kurmuş olduk. Şimdi diğer rengimize başlıyoruz. İkinci modelimize.
Diğer rengimi bağladım. Şimdi ikinci modelimizin kurulumuna başlıyoruz. Aynı ilk sırada yaptığımız gibi bu sıramızı tamamen ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi düz örerek sırama başlıyorum. Ve diğer bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. O örmediğimiz ilmekler de dahil hepsini ters örüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde örmeye devam edelim. Şimdi ikinci modelimizin ikinci sırasındayız. Yani ikinci sırasına başlıyoruz ve burada da yine aynı ilk sıralarda yaptığımız gibi bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters örerek sıramızı tamamlayalım. Bütün ilmeklerimi ters örerek ikinci sıramı tamamladım. Ön yüzü. Şimdi arka yüze başlıyorum. Üçüncü sıramıza yine kenar ilmeğimi örerek başlıyorum. Burada ilmeklerimizi tamamını düz olarak öreceğiz. İki sıra ters örmüştük hem önden hem arka yüzden. Şimdi bütün ilmeklerimizi burada düz olarak örüyoruz. Üçüncü sıramızdayız. İkinci modelimizin. Bu sıramızda da bütün ilmeklerimizi düz örerek tamamlayalım. Bütün ilmeklerimi ters düz örerek arka sıramı tamamladım. Şimdi yine ön yüze geçiyorum. Dördüncü sıramızdayız.
Kenar ilmeğimi örerek başlıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bu defa modelimizi kaydırıyoruz. 2 düz ilmek örüyorum. İlk sırada 6 düz örmüştük. Burada 2 düz örüyorum kenar ilmeğimden sonra. İpimi öne alıyorum. 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum ve şimdi 6 düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İpimi öne alıyorum. 1, 2. 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 düz örüyorum. Tekrar ipimi öne alıyorum. Buradaki iki ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 düzümü örüyorum. İpimi yine kendimden tarafa alıyorum. 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. Burada 2 düz örüyorum. Aynı ilk başta sıranın başında yaptığımız gibi 2 düzümü örüyorum. Ve bu sıramı da dördüncü sıramı da tamamlamış oldum. Modelimi kaydırmış oldum. Arka yüze geçiyorum. 5. sıramıza. Yine kenar ilmeğimi örerek başlıyorum. İpim kendimden tarafta, ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Gördüğüm gibi aynı. 2 ters örüyorum. Pardon, çok sıcak arkadaşlar. Şişlerden gelen sesler size de geliyor mu bilmiyorum ama gıcır gıcır. Şimdi ipimi karşı tarafa alıyorum. İpimiz ilmeklerimizi örmeden aldığımız zaman hep örgümüzün ön yüzünde olacak. Buna çok dikkat edeceğiz. 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. Daha sonra ipimi kendimden tarafa alıp 6 ters örüyorum.
İpimi karşı tarafa alıyorum. Örgümün ön yüzüne, pardon bunu yanlışlıkla örmüşüm. İpimi karşı tarafa aldım. Buradaki iki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve daha sonra tekrar 6 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. İpimi ön yüze alıyorum. Buradaki iki ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar 6 ters ilmek örüyorum. 4, 5 ve 6. İpimi karşı tarafa alıp buradaki iki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve burada kalan iki ters ilmeğimi örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamlıyorum. Yine ön yüze geçiyorum. Kenar ilmeğimden sonra yine iki düzümü örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Buradaki iki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve tekrar 6 düzümü örüyorum. Bu şekilde iki sıramızı yine aynı şekilde tamamlıyoruz. 6 düz 2 ilmek örmeden al yaparak sıramı sonuna geldim sıramın. 2 düzümü örüyorum ve kenar ilmeğimi örerek örmeden alarak sıramı tamamlıyorum. Arka yüze geçiyorum. Yine aynı şekilde ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra 2 ters, İpimi ön yüze karşı tarafa alıyorum. 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. 6 ters örüyorum. İpimi karşıya alıp 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Sonda yine 2 ters ilmek örerek sıramı tamamlayacağım. Arka sıramı tamamladım. Şimdi sonuncu sıramdayım. Yine kenar ilmeğimden sonra iki düzümü örüyorum. İpimi kendimden tarafa alıp iki ilmeğimi örmeden alıyorum. 6 düz örüyorum.
Bu son sıramız. Bundan sonra arka yüzde diğer rengimize başlıyoruz. Beyaz ipime geçeceğim. Bu sıradan sonra iki düz ve kenar ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Bundan sonraki sırada renk değişimi yapacağız. Yine örgümüzün arka yüzünden ve aynı zamanda burada renk değişimini yaptığımız sıra bu örmeden aldığımız ilmeklerimizi de bu sıramızda örmeye başlıyoruz. Beyaz ipimize geçtiğimizde bu sıramızda aynı zamanda kenar ilmeğimizden sonra 2, 4, 6 düz örerek sıramıza başlayacağız kaydırarak. Üçüncü sıra birinci sıranın tekrarı olacak arkadaşlar. Dördüncü sırada ikinci sıranın tekrarı olacak. Hep bu şekilde kendini tekrarlayarak ve kaydırarak ilerleyecek modelimiz. Oldukça hoş, kolay, güzel bir model. Biraz daha örülmüş halini de sizlere göstermek istiyorum. Bakın biraz daha örülmüş halde bu şekilde. İsterseniz tek renk yapabilirsiniz. İsterseniz benim gibi iki renk veya iki renkten daha fazla rengarenk de yapabilirsiniz. Özellikle bebek örgülerinde, kız çocuklarının montlarında, işte mont ördüğünüzde, hırka veya şöyle kaban türü bir şey ördüğünüzde etek uçlarına, kol ağızlarına ve yaka kısımlarına da gayet uygulayabileceğiniz hoş bir model olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte örmek istersiniz. Beğeni ve yorumlarınızla bana destek olursanız çok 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 sevinirim. Allah izin verirse bir dahaki anlatımda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.